İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Bana öğretilen her şey,
Yaşamak istemem.
bana önerilen her şey.
Sadece senin olmak.
Sadece senin olmak istedim dünyada.
Benimle uçmak ister misin?
Benimle uçmak ister misin bu gece?
Cherokee.
Herkesin derdi kendine bu dönemde.
Türk rock müziğinin efsane isimlerinden biri olarak kabul edilen söz yazarı, besteci ve şarkıcı Yavuz Çetin, vefatının yirmi dördüncü yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi Orkestrası tarafından düzenlenen özel bir konserle anılacak.
Senfonik konser fikri aslında popülist bir yaklaşımdan ziyade Yavuz Çetin bestelerinin ne kadar değişken, gelişmiş e, ve de düzenlemeye açık olduğunu e, gördüğümüz, bildiğimiz Yavuz Çetin bestelerinin e, bu yönüyle de tanıtılması, duyurulması, e, bilinmesi ve o müzikal olgunlukta sahnelenebilmesini arzu ettiğimiz için bu şekilde gelişti.
Ustalara Saygı, Yavuz Çetin Anma Senfonisi konseri, otuz yaşında hayata veda eden Çetin'in müzikal mirasını farklı kuşaklardan müzisyenlerin yorumuyla bir araya getirecek.
Bazı çocuklar hiç uslanmazlar. Onlar hep oyun bozan oldular.
Gecede sanatçının oğlu Yavuzcan Çetin babası için sahnede olacak.
Çok güzel bir prova süreci, herkesin birbirini gördüğü, böyle bir Yavuz Çetin her zaman herkesi birleştiren bir anma gecesi olduğu zaman herkesin orada olduğu bir gün oluyor. Hani böyle fotoğraf çektiğin zaman on senede oluşacak kareler oluşuyor.
Yavuzcan Çetin, gerçekleşecek anma konserinin manevi değerine de dikkat çekiyor.
Eskiden çok fazla dinlenmiyordu bence iki binin, iki bin dört, iki bin sekiz, iki bin on senelerinde daha da çoğaldı. Değerini bulmamış bir şeyin, e, bulunmasının verdiği sevinci yaşıyorum aslına bakarsanız.
Konserde Hayko Cepkin, Kaan Tangöze, Pentagram, Ceylan Ertem, Melis Danişment, Batu Mutlugil, Nejat Yavaşoğulları gibi isimler sahne alacak.
Neyzen Özsarı'nın orkestrasyonuyla konser Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda ücretsiz gerçekleşecek. Dünyanın dört bir yanından akademisyenler ve başta Türkiye olmak üzere Fransa, Amerika Birleşik Devletleri, Kore ve Ermenistan'dan gelen öğrenciler beş günlük eğitim süreci için bir araya geldi. Bahçeşehir Üniversitesi Konservatuvarı, iki bin yirmi beş İstanbul Uluslararası Yaz Müzik Akademisi'ne ev sahipliği yaptı. Akademinin eğitmen kadrosunda uluslararası sanatçılar Yağmur Soydemir, Sibel Pensel, Yunsok Tekin ve Leo Pensel yer aldı.
Bu yaz kampına katılan yaklaşık yirmi beş ila otuz öğrenci vardı totalde. Geçtiğimiz günlerde ben klasik flütistler için caz doğaçlamasına giriş atölyeleri verdim. Aynı zamanda performans geliştirme atölyeleri ve flüt tekniği dersleri verdim.
Çok geniş bir yaş kitlesini e, yanımıza aldık. E, gerçekten çocuklara verdiğimiz, gençlere verdiğimiz bu eğitim onların kariyerlerinde çok güzel bir şekilde, olumlu bir şekilde iz bırakacağına inanıyorum.
Kore'den de e, iki katılımcımız var. Dalaman'dan, Bursa'dan, e, bir de Balıkesir'den, bir de Kocaeli, Trakya'dan gelenler var. Bütün katılımcıları bu yazı hatırlayacağından çok eminim. E, Umarım seneye de devam etmek istiyoruz.
Bu yaz bu yeni akademi hep bütün hocalarla çalışmak çok beğendim ve öğrencilerle çok zevkli çalıştık işte ve çok ilerlediler ve biz de çok şeyler severek anlattık.
Ülkemizde müziğin en çok dinlendiği dijital platform Spotify, Türkiye editörleri hakkında soruşturma başlattı. Şarkı listelerindeki dengesizlik, pop müzik listesinde rap, rap listesinde arabesk türünün yer alması gibi hamleler rüşvet iddiaları doğurmuş, dört Temmuz'da Rekabet Kurumu Spotify hakkında inceleme başlatıldığını duyurmuştu. Ancak sular durulmadı. Ferhat Göçer, Tan Taşçı, Aydilge ve Oğuzhan Koç'un aralarında olduğu bazı sanatçı ve yapımcılar, popüler çalma listelerine girişte adil davranılmadığını, listelerde yer almanın rüşvet karşılığında sağlandığını öne sürdü. Spotify'ın İsveç merkezli yönetimi, Türkiye editörleri hakkında iddiaları incelemek üzere soruşturma başlattı. Konuya ilişkin resmi bir açıklama yapılmazken, sürecin detaylarının önümüzdeki dönemde netleşmesi bekleniyor. Kutsal Papa, lütfen Gazze'ye gidin ve çok geç olmadan ışığınızı çocuklara ulaştırın. Bu çağrıyı pop'un kraliçesi Madonna yaptı. Amerikalı şarkıcı Madonna, sosyal medya hesabından Katoliklerin ruhani lideri Papa on dördüncü Leo'ya seslendi. Şarkıcı, "Siz Gazze'ye girişi engellenmeyecek tek kişisiniz" yazdı. Oğlu Rocco'nun doğum gününde mesajı yayınlanan Madonna, "Bugün oğlum Rocco'nun doğum günü. Bir anne olarak ona verebileceğim en iyi hediyenin Gazze'de çatışmaların ortasında kalan masum çocukları kurtarmak için herkesin elinden geleni yapmasını istemek olduğunu düşünüyorum" dedi. Dünyaca ünlü müzik grubu U iki'nin üyeleri sosyal medya hesabından Gazze'deki işgalle ilgili yazılı açıklama yaptı. Grup, Filistinlilerin barış ve birlikte yaşam arayışına destek verdiğini, rehinelerin serbest bırakılması için müzakerelerin hızlanmasını istediğini ve Medical Aid for Palestinians'a bağış yapacağını duyurdu. U iki'nin solisti Bono, yedi Ekim'de Nova Festivali'ndeki saldırıyı kötülük olarak nitelerken, sanatçının takipçileri yedi Ekim'in suçunu Filistin'e yıkmaması konusunda sanatçıyı eleştirdi. U iki gibi İrlandalı bir grup olan Kneecap, soykırım ve savaş suçlularını ifşaya devam sözü verdi. Almanya'daki Hurricane ve Southside festivalleri de dahil olmak üzere birçok festival programından çıkarılan grup, ayrıca sahne alması planlanan Sziget Festivali öncesinde Macaristan'dan üç yıllık giriş yasağı aldı. Gruba daha önce de Glastonbury performansında Filistin'e destek verdiği için soruşturma açılmıştı.
Alrighty.
So how you feeling?
Yeah, I feel good, man. Uh, it's day one. Day one? My fourth ever day one on Spider-Man.
Britanyalı aktör Tom Holland'ı bir kez daha Örümcek Adam olarak göreceğimiz filmin çekimleri başladı. Marvel, Spider-Man Brand New Day adını taşıyan filmden set görüntüleri paylaştı. Holland'ın yeni Örümcek Adam kostümüyle boy gösterdiği film iki bin yirmi altıda vizyonda olacak.
See you, man. You know, I'm just gonna do my best, hopefully get it right. No pressure.
Fear is a tool. But when that light hits the sky,
Robert Pattinson, Kara Şövalye yani Batman rolüne geri dönüyor. Matt Reeves imzalı The Batman ikinin iki bin yirmi altı baharında çekimlere başlayacağı ve bir Ekim iki bin yirmi yedide vizyona gireceği duyuruldu. İlk The Batman filmi iki bin yirmi ikide vizyona girmiş, dünya genelinde yedi yüz yetmiş iki milyon dolar hasılat elde etmişti.
This is a powder keg, and Riddler's the match.
I can take care of myself.
If this continues, it won't be long before you've nothing left.
The history of two generations of crime. The drama of absolute power and the men who violate it.
Francis Ford Coppola'nın başyapıt üçlemesi The Godfather'ın ikinci filmi yenilenmiş haliyle yeniden vizyona giriyor. Al Pacino ve Robert De Niro'yu başrole taşıyan Corleone ailesinin hikayesini anlatan Baba iki, on beş Ağustos'ta seçili sinema salonlarında gösterilecek.
Both had killed as an act of vengeance.
You devised the murder of the heads of the so-called five families in New York.
It's a complete falsehood.
Hey, Lightning, you ready?
Oh, yeah.
The rookie sensation came into the season unknown, but everyone knows him now.
Pixar, bir milyar dört yüz milyon dolarlık animasyon evrenini genişletmeye kararlı görünüyor. Cars, Lightning Racers animasyon dizisi duyuruldu. Owen Wilson filmdeki gibi dizide de ikonik karakter Şimşek McQueen'i seslendirecek. Yeni macera iki bin yirmi yedi yılında dijital platformda yayınlanacak.
You need a new paint job, man. All rise.
Sure.
How about some organic fuel?
Take a car wash, hippie.
Ah! This place is crazy. I gotta get out of here.
You're funny. I like you already.
Bu kare bir hastane odasından. İki rock efsanesinden biri hasta yatağında, diğeri yatağın başında Hey Jude şarkısını söylüyor. Sosyal medyada geniş yankı bulan Beatles üyesi Paul McCartney'in Phil Collins'i hastanede ziyaret ettiğine dair haberler yapay zeka ürünü çıktı. Görüntüleri yapay zeka ile oluşturan sosyal medya hesabından Bob Dylan'dan Steven Tyler'a, Eric Clapton'dan Andrea Bocelli'ye onlarca sanatçının yapay zeka ile oluşturulmuş sıra dışı kareleri yer alıyor. Başka bir paylaşımda da Sir Paul McCartney'in yine hastane odasında country efsanesi Willie Nelson'la şarkı söylediği kareler bulunuyor. Öte yandan dünyaca ünlü Genesis grubunun solisti ve aktör Phil Collins, yaşadığı sağlık sorunları nedeniyle artık şarkı yapmak istemediğini açıklamış, tip iki diyabet ve omurga yaralanmasından dolayı bazı sağlık sorunlarıyla mücadele ederken mesele şu ki ben hastayım ama çok hasta demişti.
Can you help me? It's cold and I'm nowhere to sleep. Is there somewhere you can tell me?
Fantastik sinemanın en sevilen serilerinden Narnia Günlükleri yeni bir hikayeyle beyaz perdeye dönüyor. İkinci Dünya Savaşı sonrası Londra'da geçen büyülü bir macerayı anlatan filmin çekimleri başladı. Yönetmenliğini Greta Gerwig'in üstlendiği filmin setinden ilk görüntüler yayınlandı. Narnia Günlükleri yeni uyarlamasıyla yirmi beş Aralık iki bin yirmi altıda dijital platformda izleyiciyle buluşacak. Son dönemin popüler oyuncakları arasında yer alan ve koleksiyonerlerden büyük ilgi gören Labubu bebekler bu kez hırsızlığa konu oldu. Kaliforniya'daki bir oyuncak mağazasına giren maskeli hırsızlar yedi bin dolar değerindeki Labubu bebekleri çaldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Hong Konglu sanatçı Kasing Lung'un tasarladığı Labubu bebekler, Rihanna, Lady Gaga ve Kim Kardashian gibi ünlü isimlerde görüldükten sonra küresel çapta fenomene dönüştü. Yaşanan olay dünyayı saran Labubu bebek çılgınlığının geldiği noktayı gözler önüne serdi.
forty millimeter sabot rounds on that table.
Transformers filminin yıldızı Josh Duhamel, Hollywood'u bırakıp köye yerleşti. Ünlü aktör ailesiyle birlikte Minnesota'da bir göl kıyısında inşa ettiği rustik kulübeye taşındı. Sade bir yaşam süren elli iki yaşındaki oyuncu, film ve diziler yapmayı sevdiğini ancak asıl önemli olan şeyin doğayla bağ kurmak olduğunu söyledi.
An intoxication.
Geçtiğimiz yıl başrolünde yer aldığı Maria filmiyle büyük beğeni toplayan Oscar ödüllü oyuncu Angelina Jolie yeni bir projeyle izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Ünlü yıldız, Alice Winocour imzalı dram filmi Couture'ün başrolünü canlandıracak. Paris Moda Haftası'nın dramatik dünyasını konu alan filmin dünya prömiyeri iki bin yirmi beş Toronto Film Festivali'nde yapılacak.
I am in control.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.